Niye yemedin hamburgerini, beğenmedin mi? Başka bir şey söyleyeyim.
Yo. Teşekkür ederim. Özlemişim sizi ya.
Ben de çok özledim.
Anne, e, yanlış anlamayın ama yani büyüdüm ben. Bir şey konuşacaksanız konuşun.
Akıllı kızım benim.
Yani aslında konuyu biliyorsun. Malum konu. İlik uyumlu çıktı.
Gerçekten mi? E, ne olacak şimdi?
Şimdi küçük bir işlem yapacaklar seninle. Ama korkulacak bir şey yok.
Ameliyat mı?
Ameliyat gibi değil. Şey değil. Küçük bir operasyon gibi. Zaten konularında çok uzman herkes. Aynı gün, yani işlem yapıldıktan sonra aynı gün eve döneceğiz zaten.
E, yanımda olacaksınız değil mi?
Biz seni bırakır mıyız hiç?
Tamam o zaman.
Aferin cesur perilçem benim, harikasın.
Çok güzel bir şey yapıyorsun biliyor musun? Kardeşinin hayatını kurtarıyorsun.
O zaman ben doktoru arayayım. Yarın uygun mu?
Olur.
Al bakalım.
Aa süper. E, ben de bu filmi bekliyordum. Nereden bildin Haluk abi?
E ben de kendime göre biraz araştırdım.
Gideriz değil mi anne?
Gideriz tatlım.
Annenle beraber gidersiniz. Ben de işe giderim.
Sen de gelsene Haluk abi.
İşi vardır Pericim, Haluk abinin.
Yani aslında işim var ama hani Periliçe istedikten sonra bütün işler ertelenir.
Tamam o zaman hep beraber gidiyoruz.
Ee, Güneş.
Tamam. Sevilay?
Güneş, seninle çok acil bir şey konuşmam lazım.
Ee, ya birazdan sinemaya gireceğim ben. A V M'deyim. Çok acil mi?
Tamam, ben çıkışa yetişirim o zaman.
Tamam. Konuşuruz o zaman. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Aa, üçüncü bileti de bulduk.
Çok komik oldun Haluk abi.
Tak bakayım sen de.
Bak, sen kendine bak cimcime. Bir şey söyleyeceğim. Bunu takınca dünyayı başka türlü mü görüyorsun? Nasıl yani?
Üç boyutlu görüyorsun. Başka bir dünyadaymışsın gibi. Siz de öyle davranabilirsiniz tabii.
E o zaman hiç çıkarmam ben bunları.
E hazır başka bir dünyadayken Haluk abi, annem hep seni düşünüyor. Ya durup durup ağlıyor, duyuyorum ben.
Peri.
Aa, sahi mi?
Hadi kalkın, film başlayacak.
Ya ben sizin ayrılmanızı istemiyorum.
A- hayatım biz ayrılmıyoruz ki, biz bir süreliğine uzak kalacağız değil mi?
Peri nereden çıktı şimdi bu konuşma?
Birbirinizi sevdiğinizi biliyorum. Sevmiyor musunuz? Hadi buna cevap verin bakalım.
Bak Periciğim, insanlar bazen birbirlerini ne kadar çok sevseler de bazı sebeplerden dolayı ayrı kalmak zorunda kalabilirler.
Ya ben çocuk değilim. Birbirinizi seviyorsanız niye ayrı kalıyorsunuz ki?
Peri bunları konuştuk, anlaştık. Sormayacaktınız bunları değil mi? Ha?
Anneciğim sana sormuyorum. İkinize de soruyorum. Neden biliyor musunuz? Şimdi böyle yan yana oturuyoruz ya. Çok hoşuma gidiyor. Ablamlar gibi. Ya beni terk eden babam bile olmadı. Yani ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ya bir babam olduğu fikrini seviyorum. Gerçek babamdan değil. Annemi seven babamdan bahsediyorum. Ya hep böyle sinemaya gitsek olmaz mı?
Ah be çocuk be.
Periciğim bak vallahi kalkıp gideceğim şimdi hadi.
O zaman niye duygulandınız? Şimdilik böyle olsun, tamam mı?
Yani başka dünyada olduğumuz için geçici olarak olabilir yani.
Çok güzel bir filmdi Haluk abi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sayende ben de çok eğlendim vallahi. Ee, şimdi ben yarın için doktorla konuşayım mı operasyon için?
Olur. Hep beraber gideceğiz ama.
Tabii ki hep beraber gideceğiz.
Ben korkuyorum yalnız.
Korkma bir tanem. Biz de senin yanında olacağız. Seni bırakır mıyım ben?
Belki bu sefer kendiliğinden el ele görürüm sizi.
Dün gece benimleydin Haluk. Benimleydin.
Güneş.
Evet, operasyonu alıyoruz artık.
Anne.
Perim.
Canım.
Ne olacak şimdi?
Ben anlatayım mı?
Tabii Haluk.
Yarım saat süren bir operasyon olacak. Ondan sonra üç dört saat seni yukarıda dinlendirecekler. Ondan sonra evimize gideceğiz zaten.
Ondan sonra canım acıyacak mı?
Hayır, hayır. Kesinlikle canın acımayacak. Ne bir acı, ne bir sızı, ne topallama, ne de üzerinde hiçbir çizik dahi olmayacak. Merak etme.
E tabii bütün iliğini almayacaklar sonuçta. Vücudunda alınan kadarını hemen yapacak.
Evet, zaten alınan kan vücudundaki kanın sadece yüzde biri. En büyük derdimiz insanların bu işin bu kadar basit olduğunu bilmemesi Pericim. İlik nakliyle kurtulabilecek binlerce insan var ama kimsenin kan vermemesinden dolayı kurtulamıyorlar.
Ama sen şimdi bir hayat kurtaracaksın.
İyi ki anlattınız.
Hadi girelim artık.
Ben buradayım bir tanem, tamam mı?
Evet.
Merak etmeyin.
Merak etmeye bir şey yaptığının farkında.
Korkuyor ama. Biliyorum, tanıyorum ben çocuğumu.
E, korkuyor ama hayatı boyunca gurur duyacağı bir şey yaptı. Bir çocuğun hayatını kurtardı.
Evet, iyi bir şey yapıyor. Benim gibi değil en azından.
E, yapma artık sen de bunu, ne olur. Ben bir bardak su alacağım, ister misin?
Olur.
Nereden biliyorsun burada olduğumuzu?
Söyleyeceğin tek şey bu mu Haluk?
Ne söyleyeyim?
Hatırlamıyor musun? Yoksa aptala mı yatıyorsun?
Neyi hatırlamıyorum?
Bütün geceyi birlikte geçirdik Haluk. Onca yaşanan şeyden sonra hiçbir şey hatırlamadığını söylemene inanmıyorum. Kusura bakma.
Oo. O sende. Vay.
Bravo. Çok güzel oynadın. Bakalım ben detayları Güneş'e anlatırken de bu kadar güzel oynayabilecek misin? Güneş'in bilmesi lazım Haluk.
Gel bence biz artık bir baş başa konuşalım.